Karim Benzema fakirlikten zenginliğe ulaşıp hala gözü doymayıp gözü çöplükte olanların yaşadığı bir durumu yaşıyor şimdi. Dünyanın parasını kazandı. Örneğin 150 milyon dolar parası var bu adamın. Demiştir ki hayatımda 3 şeye çok sevindim. Hiç tarifi yoktur bu sevincimin. Bir, anneme ev alabildiğim zaman. Yani fakirin de fakiriydi bu adam. İki, Real Madrid'e geldiğim zaman. Evet, ben de gitsem memnun olurum. 3, Şampiyonlar Ligi'ni aldığım zaman. Sen şimdi Suudi Arabistan'a gittin. Annenin artık yatı var, katı var, Murat'ı var, senin Hacı Murat'ın var, her şeyiniz var. Suudi Arabistan'dan 150 milyon dolar örneğin senin servetin var. 150 milyonu da bir yılda alacaksın. Bu sana katma değer olarak ne katacak? İşte katamadı. Gidip oradaki istibdat yönetimi, sıkı yönetim, boğucu yönetim sen Müslüman olduğun halde uymadı. Gördün mü Karim Benzema? Para için yapılmaz bazı şeyler. Hele ki doygunluğa eriştikten sonra ve medeniyetler geriye doğru gitmez. İşte oraya gidenler kaçıyor, gidenler kaçıyor. Yani para boğuyor. Çin'e gidenler de kaçıyor. Ben Karim Benzema oraya gittiği gün yapmıştım. Ya Karim Benzema paraya mı ihtiyacın var? Paraya mı ihtiyacın var diye videom var. İşte olmuyor. Videoyu beğenip paylaşırsanız sevinirim.